Mutlu günler değerli izleyenler. beIN SPORTS ekranlarında basketbol özel röportajlarımız devam ediyor. Artık yavaş yavaş Süper Lig'in de sonlarına gelirken bugün İzmir'deyiz, Aliağa'dayız ve yine çok değerli bir konuğumuz var bizlerle birlikte. Aliağa Petkimspor Baş Antrenörü Sayın Burak Gören'le birlikteyiz. Hocam merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sezonun belki de en stresli dönemlerinden bir tanesinde aslında bizi ağırlıyorsunuz. Teşekkür edelim bu misafirperverliğiniz için öncelikle.
Ben teşekkür ederim. Sizi burada ağırlamak büyük bir keyif. Ee, Aliağa'ya e, hoş geldiniz. Petkimspor'a hoş geldiniz diyorum.
Filmi biraz geri sarmak istiyorum hocam ben. Ee, dediğim gibi bu sezonun artık sonlarına geliyoruz. Stres yüklü, rekabet seviyesi üst seviyede. Bu yılı zaten ayrıca konuşuruz ama sanki hikaye biraz geçen yılın ortalarından itibaren, yani sizin buraya tekrar geldiğiniz o e, süreçten itibaren başlıyor. Açıkçası ligde kalma hikayesi belki de bu sezonun buralarda olmasının da hikayesinin başlangıcı. Geçen yıla döndüğümüzde e, ilk teklif geldiği andaki takım hakikaten çok iyi bir durumda değildi e, bakıldığında. Teklif geldiğinde ne düşündünüz, neler yapabiliriz diye kafanızda soru işareti var mıydı ve devamında hikaye nasıl gelişti?
Ya şöyle, e, Aliağa benim için çok özel bir yer. Ben bundan altı yıl önce o zaman ikinci ligdeydi. Yine çok zorlu bir dönemde buraya gelmiştim. Yine yarım sezon e, gelmiştim. E, yine düşme potasındaydık. Oradan ikinci ligde playoff'lara gittik. Ertesi sene e, uzun bir sezonda e, çok inanılmaz işler yaptık. Burada yirmi iki yirmi üç maç ligin sonunda e, üst üste kazanarak ligi üçüncü sırada bitirdik. E, tabii burada e, çok önemli anılarımız, çok güzel birlikteliklerimiz, e, heyecanlarımız oluşmuştu. Buradaki süreçten sonra ben Türk Telekom'a geçmiştim. Orada bir ikinci lig şampiyonundan sonra Telekom'un işte Avrupa'da ve Türkiye Ligi'ndeki serüveni başlamıştı. Dolayısıyla benim için zor bir dönemdi. Yani Türk Telekom'dan ayrılmıştım ve ailevi çok ağır bir babamı kaybettiğim dönemde buradan teklif geldiği zaman. Tabii buraya ben profesyonel olarak bakamadım ilk başlangıçta. Burası çünkü bizim gerçekten çok güzel şeyler yaşadığımız, birlikteliğimiz, birliktelikleri çok mutlu bıraktığımız bir yerde. Elçin Bey'den ilk telefon geldiği zaman hani buraya profesyonellikten öte biraz daha e, duygusal olarak yaklaştım ve e, teklifi kabul ettim. Tabii çok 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 zor bir durumdaydık e, ve e, sıkıntılı bir süreç devam ediyordu. E, dolayısıyla e, oradan itibaren de zaten inanılmaz bir, belki son yıllarda e, buna başarı denir mi bilmiyorum ama çok ciddi bir sportif e, hikaye yazıldı ve son on beş maçta burada e, çok değişik duygular yaşayarak ligde kaldık.
Hı hı. Hiç böyle peki gelirken evet telefon geldi, tekrar dönmek istediğiniz o kısmı tamam ama ya acaba ne yaparız? Yani takımın e, durumu az çok ortada, ligin seviyesi ortada.
Hep bunu merak ediyorum çünkü ben e, takım sezon ortası takım devralan koçlara bunu hep soruyorum, merak ediyorum yani.
Ya dediğim gibi, yani dediğim gibi yani benim e, tabii benim de dediğim gibi yani benim buraya ilk geliş hikayem aslında e, rasyonel bir karar değildi.
Çok büyük risk çünkü bu.
Yani sonuç itibariyle buraya biraz daha duygusal yaklaşarak karar verdim ve geldikten sonra da tablonun ne kadar zor olduğunu hemen bir iki gün içerisinde anlayabildim. E, <laughs> geldikten sonra da aslında e, özellikle benim yardımcı antrenörüm, yıllardır birlikte olduğumuz Can Dost'la da e, hep bununla alakalı bazı e, serzenişlerim de oldu. Yani çok zor bir işin içine girdik. Acaba buna ne yapacağız, nasıl çıkacağız bu işin içerisinden diye.
Ne yapacağız?
Çünkü dört ay kalmış ve çok zordu. Gerçekten çok zordu. Yani e, baktığınız zaman on beş maçta iki galibiyet almış bir takım vardı. Takımın e, iç ilişkileri, iç dinamiklerinde bozukluklar vardı. Çok ciddi bir güven kaybı vardı ve oralardan e, çıkmak çok zor, çok zordu yani başlangıçta ama e, dediğim gibi yani buranın ben enerjisini, Aliağa halkının bana güvenini ve saygısını her zaman hissettim. Geldiğim günden itibaren de burada inanılmaz bir sinerji oluştu ve çok iyi çalışmaya başladık. Sonunda da e, ligde kalmayı başardık. E, dolayısıyla ondan dolayı o geçen sene hikaye aslında böyle başladı, bu sezon hikayesi.
Hı hı.
Dolayısıyla çok zor günlerdi ama sonu en azından bizim adımıza çok heyecan verici, güzel bitti.
Peki sezon bitti. Şimdi yeni bir sezon başlarken o aşamada e, kurmaylarınızla, yardımcılarınızla, işte genel menajer Levent Türknas'la oturup konuştuğunuzda şimdi aynı stresi bir daha yaşamamak için herhalde en önemli faktör buydu.
Muhakkak.
Nasıl bir kadro yapılanması düşündünüz? Çünkü ciddi bir değişim de yaşandı kadroda, bu yüzden soruyorum.
Yani şöyle, ben aslında senenin e, sezon ilk başlangıç döneminde birkaç röportajımda bunu da söylemedim. Yani ilk başlangıç mottomuz bizim aslında geçen sene yaşadıklarımızı bir kez daha yaşamak üzerine kurulu bir senaryo üzerinde çalıştık. Yani sonuçta Aliağa Petkim, evet e, biz e, burası çok e, güzel bir yer. Burada çok mutluyuz. Çok heyecan alıyorum ben burada e, çalıştığım dönemlerde. Fakat tabii e, Türkiye Basketbol Ligi'nin geldiği durum itibarıyla da takdir edersiniz ki Avrupa'nın en sayılı liglerinden bir tanesi ve buradaki oyuncu kalitesi, koç kalitesi, takımların organizasyon düzeyi ve e, basketbola yaptığı yatırımlar çok üst seviyede. Yani burada sıradan bir işle başarılı olabilmek ya da burada kalıcı olmak çok kolay işler değil. Yani buralarda farklı hedefleri ve vizyonları koymak gerekiyor. Dolayısıyla e, ve e, işte şirketimizin, e, yönetim kurulumuzun da e, bu konuya bakış açısı böyle çok büyük paralar harcayarak değil de daha ayakları yere sağlam basarak, daha mütevazi bütçelerle bu işin içerisinde olma yönünde yıllardır. Dolayısıyla tabii başlangıçta baktığınız zaman böylesine zorlu bir ligde geçen sene de öyle travmalar yaşadıktan sonra çok zorlu bir tekrar önümüzde bir sezon hazırlığı olacaktı. Ama buradaki hem ekibimin gücüne hem kendi tecrübeme, kulübümüzün de organizasyon gücüne ve yapabildiklerine baktıktan sonra aslında yaz döneminde biz istediğimiz hedeflere kendi bütçemiz ve hedeflerimiz doğrultusunda aslında ulaştık. Yani ben çalışkan, istikrarlı, Çalışma sonunda bir yere gelebilecek hep felsefem o yönde oldu. Aslında ona uygun da çok ciddi iyi bir takım kurduk. Aslında geldiğimiz noktada sene sonunda bunu şöyle anlatabiliriz. Belki de ligin en az yabancı değiştiren ya da kadrosunda değişiklik yapan takımlarından birisi olduk. Çünkü bir tane oyuncumuz Silas Melson sezonun üçüncü haftasında burada Galatasaray maçının aşil tendonunu kopardı.
Evet.
Onun yerine bir takviye yaptık. Bir tek tak, Tayı Webster'ın performansından dolayı sıkıntılarımız var. Orada bir değişiklik yaptık ve ligin sonuna gelirken de altıncı yabancı takviyesi yaptık. Dolayısıyla Türk oyuncularımıza bir değişiklik olmadı. Bu bizim için aslında sene başında koyduğumuz hedeflerden biriydi. İstikrarlı bir kadro yapılanması ve beraber büyüyen, beraber çalışarak başarılı olmaya çalışan bir yapı. Bunun da sonunda geldik. Burada da haklı olduğumuzu ve yazı da iyi geçirdiğimizi bir kez daha bizim açımıza e, test ettik yani.
Hı hı. Ee, olasılıklardan bir tanesi yanlış hatırlamıyorsam Avrupa'da da yer alabilme durumuydu aslında. Ee, sizin ve buranın da en büyük hayallerinden bir tanesi bu.
Evet, en büyük hayalimiz doğru.
Bir de şunu soracağım, hani o e, neden olmadı belki anlatabilirsiniz teknik anlamda. Bir de hani yabancı oyuncuları ikna etme konusu bazen kolay olmayabiliyor. E, kendilerini Avrupa'da da göstermek istedikleri için o süreçte hiç zorlandınız mı bazı isimlerde?
Muhakkak yani aslında e, sıralama açısından biz Avrupa'ya katılamadık. Yani aslında şirketimiz, yönetim kurulumuz, Elçin, Elçin Bey başta olmak üzere özellikle FIBA Europe Cup'a başvurularını yaptık ve orada gerçekten ikili ilişkilerle e, belirli bir noktaya kadar geldik ama tabii ülke kontenjanı ve bizim sıralama ki geçen sene e, düşmeden kurduk ve ligin alt sıralarında bitirdik.
Bir başvuru oldu diye hatırlıyorum. Evet. Evet.
Dolayısıyla e, o, o oraya giremedik. Tabii kulübün en önemli hedeflerinden bir tanesi, yani büyümenin bence en önemli kriterlerinden bir tanesi olarak görüyorum ki geldiğim günden itibaren hep kulübün büyümesi ve organizasyon genişlemesi yönünde hep e, vizyon koymaya çalışıyoruz. Bütün buradaki çalışma arkadaşlarımla birlikte. Dolayısıyla Avrupa Kupaları tabii ki çok önemli. Bu sene de en büyük hedeflerimizden bir tanesi Avrupa Kupalarına katılabilme hakkını elde edebilmek. Yaza geldiğimiz zaman tabii ki artık çok tecrübelendik yazın takım kurarken yabancı oyuncular konusunda özellikle bu yabancı oyuncular açısından ve menajerler açısından aslında birinci parametre olarak bu soruluyor. Avrupa Kupası var mı? Tabii çok üst düzey organizasyonlar, Euroleague, Euro Cup ve son yıllarda Şampiyonlar Ligi, FIBA Europe Cup bile aslında oyuncuların çok tercih ettiği bir yarışma değil ama yine de bir Avrupa Kupası oynamak, en azından haftada iki maç oynayabilmek ya da oyuncunun kendini iki kulvarda ifade edebilmesini sağlayabilmek, bunlar oyuncular için çok artılar. Bunun eksikliklerini yaşadık ama öbür taraftan da kulübümüzün organizasyonel gücünü, şehrin güzelliğini, buradaki atmosferin basketbola uygunluğunu, bizim kimler olduğumuzu, işte kulübün ne olduğunu doğru anlatabildiğimizi ve aslında kendi bütçemiz doğrultusunda ulaşmak istediğimiz oyunculara ulaşabildiğimizi de gördük yani.
Hı hı.
Dolayısıyla aslında yazın planlama neyse ona uygun bir yapılanmayı halledebildik diye düşünüyorum.
Hı hı. Ligin genel seviyesini, rekabetini nasıl değerlendiriyorsunuz peki? Yani kadroyu kurarken kafanızda bir şey vardı ama alışılmış da bir durum var. Ee, genel olarak özellikle ligin son bölümünde bazı kopmalar yaşanabiliyor. Bu yıl Hakikaten bambaşka bir şey yaşıyoruz galiba. Yani biz yayıncı olarak bundan memnunuz açıkçası.
Ya çok zor, çok zor. Yani bunu bunu içinde e, olan herkesin, yani ben e, Aliağa Petkimspor'un baş antrenörüyüm.
Ee, bir tek biz memnunuz galiba ama.
Bugün e, ligde herhangi bir antrenör sorsanız Türkiye Ligi'nin e, ne kadar zor olduğunu çok rahat bir şekilde anlatabilir. Yıllardır bu böyle. Yani e, buradaki koç kalitesi, oyuncu kalitesi, kulüplerin organizasyonu çok değerli. Bu senede e, bence bunun dışında çok olağan dışı bir sene geçiriyoruz. Yani e, baktığınız zaman e, işte alt taraf e, kopmalar olmadı. Playoff'un yedinci ve sekizinci e, pozisyonları halen de her takım için açık. Dolayısıyla e, ve bütün takımların halen de e, aşağıyla alakalı problemleri devam ediyor. Dolayısıyla bakıldığı zaman çok rekabetçi, çok zor bir sene geçirdik. Tabii e, çok üzgün olduğumuz, binlerce insanımızın etkilendiği ve bizlerin de e, bu ülkenin insanları olarak yaşadığımız ve gönülden hissettiğimiz çok büyük bir deprem e, sıkıntısı, faciasını da ülke olarak atlattık. E, lige bir dönem ara verildi, ondan sonra tekrar başladık. Bütün bunlar düşündüğü zaman teknik olarak, e, fiziksel olarak, zihinsel olarak gerçekten çok zorlu bir sene geçirdik. Hep beraber halen daha geçiriyoruz ama sonuç itibariyle ben bu ülkenin insanı olarak e, ve bu ligde çalışan birisi olarak bu ligin ne kadar değerli olduğunu bilmem bile, hissetmem bile bana çok büyük keyif, keyif veriyor. İyi ki bu rekabetçi ligin içindeyiz e, ve buranın bir çalışanıyız diye düşünüyorum yani.
Hı hı. Tekrar buraya dönelim peki. Aliağa halkının e, sizi ve basketbolu e, sahiplenmesini nasıl anlatırsınız peki? Ya önce basketbolu, ardından da takımı.
Ya müthiş burası. Burası müthiş. Yani ben buraya geldiğim zaman ilk bir söylemim olmuştu. Ben Aliağa'yı çok iyi tanıyorum ve herkesin sevgisine çok ihtiyacımız var diye. Geldiğim günden itibaren de burada gerçekten büyük atmosferler oldu. Çok ciddi maçlar oynadık. Çok önemli bir şey. Yani benim için aslında geçen sene geldiğim süreçten itibaren şu geldiğimiz noktaya kadar hep istikrarlı kazanan bir takım halindeyiz. Yani kaybettiğimiz dönemler oldu ama hep böyle kendi sahasında dişli oynayan, işte rekabetçi basketbol ve bu e, rekabetçi düzeyin en üst seviyesinde olmaya çalışan bir tavrımız oldu. Buraya gelen bütün seyircimiz de bundan çok keyif aldı. Çünkü burası çok büyük bir sanayi şehri ve buradaki insanlar hep emekçi, işçi, kendi takımlarında bu şekilde emek eden, gerçekten yaptığı işe saygı duyan, çalışan, rekabetçi bir takım olduğu zaman, rekabetçi bir takım olarak gördükleri zaman çok heyecanlanıyorlar. Dolayısıyla buranın basketbola ilgisi, keyfi, salonumuz evet küçük bir salon ama her maç doluyor. Sizler de bunu canlı yayınlarda görüyorsunuz, geldiğiniz zaman da hissediyorsunuz.
Evet, evet.
Güzel basketbolu bilen agresif bir seyircimiz de var. Dolayısıyla çok mutluyuz. Burada çalışmaktan da çok mutluyum. Buradaki insanların buraya geliyor olmasından da çok mutluyum.
Peki e, şunu soracağım, merak ediyorum açıkçası çünkü. E, İç saha maçlarından önce kamp yapmayı tercih ediyorsunuz. Bu aklımdaki sorulardan bir tanesiydi çünkü bu çok denk gelmediğimiz bir durum.
Hı hı, hı hı.
Özellikle de pandemiden sonra tamamen e, takımlar buna birçok branşta artık son verdiler. Bunu nasıl anlatırsınız bize? Bunun e, artıları ve eksileri, belki hala dezavantajlı tarafları da olabilir çünkü o yüzden soruyorum.
Ya şöyle, e, bir defa bu sene e, bir maçları her takım için e, zorlu oluyor. Yani oyuncuların oyuncuların uyanabilmesi, olaya konsantre olabilmesi, gelip gitme.
Kahvaltı sonrası maçı.
Bizim bir de oyuncularımızın birçoğu İzmir'de yaşıyor. Dolayısıyla yaklaşık bir yarım saatlik bir mesafe var. Bir de birbirimizden keyif alan bir topluluğuz. Yani oyuncular burada iyi beslenmesi, iyi dinlenmesi ve beraber olabilmesi bizim için önemli. Kamplarımız öyle çok uzun süreli kamplar değil. Bazen maçları geç oynadığımız zaman sabahtan bir, bir araya geliyoruz. Böyle erken maçlar olduğu zaman da geceden bir araya geliyor biliyoruz. Ben bunun faydasını bugüne kadar gördüm. Yani konsantrasyon açısından, beraber bazı şeyleri e, yapabilme açısından çok keyifli akşamları oturuyoruz, beraber maç seyrediyoruz oyuncularla birlikte, teknik ekip. Yani zamanı beraber paylaşabilme adına yararlı görüyorum. Dolayısıyla geçen seneden beri, geldiğimden beri de bu uygulamayı burada e, yapıyoruz.
Hı hı. Yine bununla bağlantılı sorayım o zaman. Altyapı organizasyonları çok çok değerli ve buna önem verdiğinizi biliyorum, gözlemliyorum. Bununla ilgili e, ne gibi faaliyetler var burada yönetimin ve sizin?
Yani burası e, bence iyi bir basketbol kulübü olmanın e, birçok parametresi var. Biz şu anda e, A takımla alakalı, organizasyonla alakalı konuşuyoruz. Bence bu en az bunun kadar değerlendirilmesi gereken altyapı organizasyonu. Burada çok ciddi bir yapılanma var. Burası baktığınız zaman Süper Lig'de üçüncü senesini oynayan çok genç bir kulüp. Yani buranın tarihi de aslında kültürü de yeni yeni oluşuyor. Yani bunu da, buna da ben çok büyük saygı gösteriyorum. Yani uzun vadeli, uzun soluklu, istikrarlı organizasyonların her zaman başarılı olduğunu da biliyoruz. Burası çok genç bir organizasyon, adım adım büyüyen bir organizasyon. En alttan, en sıfırdan başlayıp yukarı doğru gelen bir organizasyon. Biraz evvel nasıl Avrupa Kupalarının bu kulüp için ne kadar önemli olduğunu söylediysek, bir başka pencerede açarak altyapının bu kulüp için ne kadar önemli olduğunu hepimiz biliyoruz. Yıllarca çalıştığım kulüplerde de bunun değerini bilerek hizmet ettim. Burada da Aliağa çok küçük bir yer ama kulübümüzün imkanları burada oyuncuların kalabileceği, beslenebileceği, konaklayabileceği, işte eğitimleri hepsi çok küçük bir yerde aslında halledilmiş bir durumda. Ve her geçen sene de önemli yatırımlar yapılıyor. İşte salon projesi, İzmir'de bazı salonları kiralayarak oradaki altyapıya da hizmet etme, işte otobüsleri var, yemek, beslenme. Ben de çoğu yemeğimi orada onlarla beraber yiyorum, görüyorum. Dolayısıyla şartlar, imkanlar olarak burası gerçekten altyapısıyla, üst yapısıyla büyümeye muktedir bir kulüp. Dolayısıyla büyük saygı duyuyorum, yani çok da seviyorum.
E, dolayısıyla e, kulüp emin adımlarla ilerliyor. Bunu da görmek bir basketbol adamı olarak beni çok mutlu ediyor.
Bu rekabetçi ortamda bahsettiğiniz seviyede peki altyapıdan yukarıya oyuncu çıkarmak, tüm kulüpler için konuşuyorum, hani farklı bir konu belki ama detaylı da bir konu.
Muhakkak.
Çok zor aslında bir yandan da. Hani e, kazanmak zorundasınız sürekli oyuncu yetiştirmekten e, ziyade. Böyle de bir baskınız var ama bir yandan da oyuncu da çıkması gerekiyor.
Yani şimdi şöyle dediğim gibi çok genç bir kulüp olmasına rağmen bugün bizim A takım kadromuzda altyapımızdan, kendi altyapımızdan iki tane pırıl pırıl Gökay ve Meriç. Yani başka genç oyuncularımız da var ama kendi altyapımızdan gelişmiş, gelmiş oyuncular olarak söylüyorum. Özellikle Meriç bu sene aslında A takımımızda çok kritik maçlarda çok önemli sorumluluklar ve çok önemli dakikalar aldı ve bence kendi kariyerini ilerletme açısında ileride iyi bir milli takım oyuncusu olma yolunda da bence adımlar attı. Özellikle deplasmanda e, oynadığımız e, maçlarda Galatasaray ve Darüşşafaka maçlarında e, yirmi yirmi beş dakika civarında süreler aldı ve sadece süre almaktan öte sorumluluk aldı. E, ve sezonun genelinde de belirli maçlarda çok ciddi süreler verdik ve sorumluluk verdik. Dolayısıyla kendi altyapımıza bakışımız, e, biz onun A takıma gelmesinden ve oynamasından çok büyük mutluluk duyuyoruz ve heyecan duyuyoruz. Buradaki insanlar da heyecan duyuyor. En önemli e, misyonlarımızdan bir tanesinde bu olduğunu düşünüyoruz. Bundan sonra da altyapıdan gelen oyunculara A takım kapısı her zaman açık olacak. En azından ben e, bunu böyle düşünüyorum. Çünkü bizler Türk basketbol antrenörü olarak kendi insanımıza hizmet etmenin de bu işin bir parçası olduğunu da biliyorum.
Kesinlikle.
Dolayısıyla bu sene Meriç ve Gökay, Gökay inşallah daha iyi olacak. Bu sene ona çok fazla süre veremedik ama e, çok büyük bir rekabetin içerisinde antrenmanlarda çok iyi çalıştı. Bir T B iki L takımına Karşıyaka Belediyesi'ne çifte lisans yolladık. Orada oynamasını sağladık. Meriç hep bizimle birlikteydi. Dolayısıyla bu, bu tip oyuncuların da yolunu açmak için elimizden gelen bütün gayreti göstereceğiz.
Yabancı oyuncu konusunda konuştuk. Hani onları buraya getirmekte, ikna etmekte neler yaşadığınızı, yerli rotasyonu nasıl anlatırsınız peki? Sonuçta yerliler aslında biraz da takımı ve şehri her zaman sahiplenir ve sonuna kadar bir şekilde ayakta tutmak için mücadele eder ya. Bu yüzden aslında söylüyorum. Sizin yerli oyuncularınızda da var bu sahiplenme duygusu.
Yani e, bir defa e, benim için büyük kaptan Nusret Yıldırım, yani ilerlemiş yaşına rağmen bir defa takımın o soyunma odasında ve e, gerçekten birlikte kalmasını, içerinin temiz kalmasını çok büyük destekle hep yanımızda oldu. Yani bir e, ekipten birisi gibi çalıştı Nusret Yıldırım. Ona çok teşekkür ediyorum. Yani o benim uzun yıllarca Telekom'da da birlikte çalıştık onunla. E, onun insanlığı ve e, dürüstlüğü, o e, yaptıkları basketbolun ötesinde önemli e, performanslar sergiledi. Onun dışında İsmail Cem Ulusoy e, Bizim yazın çok istediğimiz ve gerçekten bir flash yaptırabiliriz ve önünü açabiliriz diye düşündüğümüz ki önceki yıllarda süre olarak aldığı süre, iyi süreler vardı önceki takımlarında ama sorumluluk olarak bu seneki sorumluluğunun çok farklı olabileceğini onunla yazın konuşmuştuk ki aldığı sorumluluklar neticesinde aslında çok da sakatlık sonrası gitti. Milli takıma gitti. Orada da bir sakatlık yaşadı. Belki de sakatlık yaşamasa A milli takımında da kadrosunda da olacaktı. Dolayısıyla bu hani kulübümüz belirli bir rekabetin içerisinde olurken oyuncunun gelişimine de hizmet etme açısından bizim için çok önemliydi. Biraz daha Meriç örneğini verdim.
Hı hı.
O da e, herhalde altyapı milli takımlarında oynamak için yolu açıldı. Öyle bir şey de olacak. E, İsmail Cem Ulusoy da aynı şekilde, yani aldığı sürenin haricinde aldığı sorumlulukla ve takımın lideri olma özelliğiyle de bu senenin bence e, bizim adımıza e, alınan sonuçların haricinde ortaya koyduğumuz performanslardan bir tanesi. Dorukhan Engin Deniz benim geçmişte de çalıştığım, çok sevdiğim, çok beğendiğim bir oyuncu. Çok büyük katkıları oldu. Bununla birlikte Ege Arar bence geçen sene Galatasaray'da zor bir sene geçirdi. Az süre aldı. Burada belirli süreleri hep bize faydalı oynadı. Dolayısıyla çok geniş olmayan bir kadromuz ama gerçekten kimyası doğru, birbiriyle iyi anlaşan hem Türk hem yabancı kadromuz var. Dolayısıyla böyle bir takımın koçu olmaktan da ben çok mutluyum.
Hı hı.
Yani onlardan hepsiyle gurur duyuyorum. Kendilerine de söylüyorum. Biz biraz gözlerden uzak Aliağa'da belki, belki medyanın ya da insanların ilgisinin dışında kalıyoruz zaman zaman. Ama gerçekten burada yaptığımız iş, takımımızın kimyası, birliğimiz, beraberimiz ve oynadığımız basketbol bu sene için bizi çok tatmin etti. Onun için hepsine de teşekkür ediyorum ayrı ayrı bütün oyuncularıma.
Kendi ekibinizle ilgili neler söylersiniz peki?
Onlar
Can Dost Hoca, İbrahim Hoca, Tolga Hoca veya diğerleri sizin bahsetmek istediğiniz.
onlar baş tacı, yani onlar benim baş tacım. Benim bir defa hiçbir zaman hiçbir zaman ben e, bu işe yardımcı antrenör gibi, onlar benim e, mesai arkadaşlarım, çalışma arkadaşlarım, meslektaşlarım.
Bu bir ekip işi çünkü.
E, ben zaten ekip çalışmasına yıllardır e, çok önem veren ve e, doğrunun bu olduğuna inanan bir insanım. Onlarla biz paylaşımımız çok yüksek. Onlar bir defa e, Can Dost, Tolga ve İbrahim gerçekten e, head coachluk potansiyelleri olan bilgi düzeyleri olarak, çalışkanlıkları olarak ve bana olan sadakatleri ve sevgileri açısından çok gerçekten çok takdiri hak eden insanlar. Can Dost'la biz on yıldır beraberiz. Artık böyle etle tırnak gibi olduk, abi kardeş gibi. Yani onunla biz zaten birbirimizi çok iyi anlayabilen ama Tolga ile İbrahim de e, buraya çok entegre oldular ve bir de her şeyden önce e, hep beraber bir, bir olayı sahiplendik. Ve e, ikinci senemizde de çok bence çok doğru bir birlikteliğimiz oldu. Onlara da ben e, müthiş çalışıyorlar, çok düzgünler. E, onların da hem e, burada beraber çalıştığımız süre içerisinde e, hem de inşallah bundan sonra çok iyi bir basketbol yaşantıları, koçluk kariyerleri olur. Onlara da her türlü desteği bundan sonraki hayatımda da vereceğim zaten yani.
Hocam birazdan toparlayacağız yavaş yavaş. Şimdi sezonun son bölümüne geliyoruz dedik. Ankara'da yıllarınızı geçirdiniz basketbolda. Türk Telekom'da da aynı şekilde çalıştınız. Eurocup finali var Türk Telekom'un bu yıl. Ee, öncelikle bununla ilgili ve Ankara'daki o sinerjiyle ilgili, o basketbol sevgisiyle ilgili neler söylersiniz? Bunu bir e, Merak ediyorum.
Bir defa Türk Telekom bizim için çok önemli. Yani yuva, aile ve orada da ben beş sene, dört buçuk sene iki yüz tane resmi maça aralıksız çıkmış bir koçluk kariyerim oldu ve onlara da her zaman saygı ve sevgiyle yaklaşıyorum. Tabii her dönemin şeyi farklı oluyor. Ben Telekom'a gittiğimde ikinci ligdeydik ve bir şampiyonluk üzerine Euro Cup sezonları ve Şampiyonlar Ligi sezonu geldi. Pandemiyle kesilen sezonda Şampiyonlar Ligi çeyrek finalinde çok şanssız bir şekilde sezon kesildi. Belki orada da bir Avrupa finali ya da Final Four Ankara'da olacaktı.
Olabilirdi. Doğru.
Çok ritimli ve çok doğru gittiğimiz bir sezondu. Dolayısıyla bizim bıraktığımız noktadan yine çok sevdiğimiz, çok saydığımız ve birlikte de çalıştığımız hepsi arkadaşımız. Şimdi bir Euro Cup finalini yakaladılar. İnşallah bir Ankaralı olarak ve geçmişinde Telekom'a çok uzun süre hizmet etmiş birisi olarak çarşamba gecesi onlarla birlikte olacağız. İnşallah kupayı öncelikle Türkiye'ye, arkasından da Ankara'ya getirmeleri için dua, dua edeceğiz ve destekçileri olacağız.
Bir de Ankara basketbolunu bu kadar açmışken e, acı kayıplardan bir tanesi vardı bu sezon. Yani Özgür Adıgüzel'den de burada e, bahsetmeden geçmek olmaz herhalde bir Ankaralı olarak sizde.
Yani Özgür Adıgüzel şöyle, yani Çiko diyeceğim ben.
Evet.
Çünkü ben on yaşında Çiko ile aynı odada yatmaya başladım. Beraber basketbol oynadık. Ve çalıştığım her kulüpte de ben antrenör, uzun yıllar beraber oynadıktan sonra ben antrenör, o oyuncu olarak devam etti. Ve en sonunda da benim dört buçuk yıllık Telekom döneminde de benim yardımcı antrenörümdü. Yani yardımcı antrenörüm derken benim kader ortağımdı, kader arkadaşımdı ve biz hani ailelerimizden daha çok Çiko'yla nereden baksanız otuz beş yıla yakın bir dostluğumuz, arkadaşlığımız, her şeyimizdi. Çok ağır bir kayıp, çok üzüntü, yani çok üzgünüz. Yani bizim adımıza sezonun çok çok ağır geçen noktalarından bir tanesi bir hastalık süreci oldu. Ve arkasından da çok erken yaşta da kaybettik. Vefatından on beş gün önce de kendisiyle bir saat oturduk, dertleştik, sohbet ettik. Çok büyük bir kayıp ailesine, oğluna, Memo'ya. Bundan sonraki bütün süreçte destek olmaya devam edeceğiz. Çok şunu gördük cenazesinde, Çiko çok sevilen, çok saygı duyulan, basketbol antrenörlük tarafını söylemiyorum. Çok bilgi, bilgi birikimi, deneyimi ve onun haricinde çok sevilen bir insan olduğunu bir kez daha görme fırsatı yakaladık. Ankara'daki bütün dostları, arkadaşları bundan sonra oğluna, Memo'ya destek olmak için elimizden gelen her şeyi yapacak. Mekanı cennet olsun, ruhu şad olsun. Her zaman için e, ismini Ankara basketboluna, Türk basketboluna, federasyonumuza da buradan teşekkür ediyorum. E, gerçekten çok önemli bir kararla e, emekçi, bu işe çok e, hayatını adamış bir insana e, bu sene e, Ligin adını verdiler. Dolayısıyla ruhu şad olsun. Her zaman onu hatırlayacağız, anacağız güzelliklerle diyorum.
Ben de anmadan geçmek istemedim ki size de vesile olsun diye.
Çok teşekkür ederim. Çok naziksin. Bu, bu senin nezaketin. Buradan da ruhu şad olsun diyelim.
Estağfurullah.
Onu da bir kez daha hatırlayalım yani.
Peki yavaş yavaş toparlarken hocam o zaman e, şunu sorayım. Son haftalarda çok fazla sorduk çünkü birçok koça özellikle e, ana maddelerden bir tanesi oldu ligin sonu yaklaşırken. Lig on sekiz takımı sizce kaldırır mı? E, net bir soru aslında bu. Gelecek yılla ilgili çok konuşulduğu için soruyorum. Ve son olarak Aliağa halkına ve ekibinize mesajınız ne olur?
Yani bence kaldırır. Bence olması gereken de odur. Yani biz yıllardır Türk basketbolunun ne kadar geliştiğini, ne kadar büyüdüğünü söylüyoruz. on sekiz takıma çıkmasının sadece bu sene yani dar çerçeveden bakarak sadece küme düşmenin kaldırılması ve işte bazı takımların kurtarılması yönünde de değerlendirmemek gerekir. Yani on sekiz takımın olmasına artık Türkiye'deki Türk oyuncuların, antrenörlerin, birçok ekibin en üst düzeyde temsiliyeti açısından da önemi vardır. Tabii burada bazı kulüplerin işte Euroleague'deki sezonları ya da Avrupa Kupası'nda oynayan takımların maç takviminden dolayı bazı itirazları olabiliyor ama ben rekabetin daha da büyümesi, farklı şehirlere taşınması ve gerçekten de daha çok hizmet, daha çok insana hizmet açısından on sekiz takımın gerçekten faydalı olduğunu düşünüyorum. Bunu deprem döneminde konuşurken de bu ifadelerimi kullanmıştım. Dolayısıyla e, federasyonun vereceği karara saygılıyız tabii ki. Yani onlar nasıl bir karar verirse e, ona saygı duyacağız. Diğer taraftan da Aliağa halkına e, sözüm, geçen sene benim e, geldiğim zaman bir söz verdim. Yani onlar sağ olsunlar, beni sokakta, caddede gördükleri zaman Burak Hoca vardır, halleder e, diyorlar sağ olsunlar. Bu aslında zaman zaman bana farklı bir baskı ve e, böyle stresle yüklüyor ama onları çok seviyorum. Gerçekten buraya e, sahaya çıktığımız her e, maçta e, büyük sevgilerini, saygılarını sokakta aynı şekilde gösteriyorlar. E, biz geçen sene çok zorlu bir dönemden geldik. Bu sene nispeten biraz daha rahat bir sezon oynuyoruz. İnşallah Aliağa halkı, Petkim Spor takımı her zaman büyüyen hedefleriyle, onların desteğiyle birlikte artık küme düşmenin ya da e, o tip başarıların değil, oralardan kurtulmanın daha üst hedefler için işte kalıcı olarak playoff'ta oynayan bir takım, e, istikrarlı olarak Avrupa Kupalarında Türkiye'yi temsil eden bir takım e, için mücadelemiz olması gerekir hep beraber. Dolayısıyla e, bu hedefle zaten de biz de yola çıkıyoruz. İnşallah bu senenin sonunda, geçen sene sözümüz ligde kaldık. Bu sene de inşallah onlara bir Avrupa Kupası'na katılma hakkını elde edebilirsek onlara karşı bir buçuk senelik dönemde bütün sözlerimizi de yerine getirmiş olacağız. Bütün çabamız da bu yönde olacak. Onlara da çok teşekkür ediyorum bize verdikleri destek için.
Hocam çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık diyelim.
Ben teşekkür ediyorum. Sizleri burada ağırlamaktan çok keyif aldık.
Biz de çok keyif alıyoruz her zaman.
İlgi gösterip buraya kadar yorulduğunuz için de ben teşekkür ediyorum. Bütün basketbol severlere de saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Çok sağ olun. Ağzınıza sağlık bir kez daha. Böylece bir e, güzel röportajımızın daha sonuna geliyoruz. Bir başka buluşmada e, görüşmek dileğiyle. Mutlu günler.